Millet herkes hazır değil mi? Yaren ne yapacağını biliyorsun.
Ferdi'cim bunlar bize çıtır çerez biliyorsun lütfen.
Ya bende de bu sefer hiç heyecan yok. Sanki alıştım.
Alışırsın, alışırsın. Zamanla alışırsın. Hadi. Klozeti en son alacağız, tamam mı? Planladığımız gibi.
Hoş geldiniz. Buyurun sizi salona alalım. Ben Gözde Hanım'a haber vereyim.
Biz de malzemeleri alıp geliyoruz. Ses
Ses 1-2 deneme. Sıkıntı var mı hocam?
Nasıl? Süper. İşte geliyor tribi bozmayın ha.
Anlıyorum tatlım, anlıyorum. Ama o beni jüri yapmak istedi. Ben de ona dedim ki o karı orada olduğu sürece ben asla gelmem dedim. O da ona bozulmuş, anladın mı? Evet yani zaten bir daha kimseye beste falan da vermeyeceğim. Kesin kararım. Şimdi bir tane tweet de atacağım. Ay bir tanem ben şimdi bir çekime geldim. Ben seni daha sonra ararım, okey? Tamam bir tanem, öptüm seni. Bye. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yalnız çok fazla vaktim yok. Özel hayat sormuyoruz, sol profilden çekmiyoruz. Yayından önce bandı bana yolluyorsunuz. Okey?
Tabii ki de. Ben yönetmen Arif. Öncelikle hiç kuşkunuz olmasın. Her şey istediğiniz gibi olacak. Bu arada bugün çok hoş olmuşsunuz efendim.
Teşekkür ederim. Ay hizmetçi nerede? Ayten.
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 Ay bu da yeni geldi, beni hiç tanımıyor.
Buyurun efendim.
Salatam nerede?
Hemen hazırlayıp getiriyorum.
Yani daha hazırlamadın. Sana ne dendi? 3 ara öğün hazırlanacak denmedi mi? Kıt mısın kızım sen? Tamam git, çekimden sonra yiyeceğim.
Emredersiniz.
Dursana sen bir, gel gel. Sen makyaj da yapmamışsın. Sen böyle misafirlerimizi çirkin eğreti bir şekilde mi karşılıyorsun? Çabuk git makyaj yap.
Tabii, nasıl isterseniz.
Evet efendim hazırsınız başlayalım.
Hazırım. Görmüyor musun?
Görüyorum.
Hocam burası hazır. Siz buyurun isterseniz. Ben de yukarısının ışığını hazırlayayım ki daha çabuk bitsin.
Ay bu arada konu neydi? Şu bahsetti ama ben unuttum.
Ben size hemen anlatayım. Ev kafası programındayız şu anda. Evi geziyoruz. Sıcak bir sohbet, tatlı bir muhabbet. Değerli eşyalarınızı gösteriyorsunuz bize.
Oo, ben bu evin tamamını size göstersem 5 saat sürer.
Evet, çok zenginsiniz. O zaman hemen başlayalım biz. Giriyorum. 3, 2, 1, kayıt.
Sevgili seyirciler, Ev Kafası programına hepiniz hoş geldiniz. Nedir şimdi bizim hayatta en merak ettiğimiz şey nedir? Ünlüler hayatlarında nasıl evlerde yaşarlar, ne yerler, ne içerler, nasıl takılırlar? İşte bütün bu sorularınızın cevabı Ev Kafası programında. Şu anda da yanımızda Türkiye'nin kraliçelerinden Gözde Şan var. Şimdi Gözde Hanım öncelikle çok teşekkür ederiz. Çok sıcak karşıladınız bizi.
Öncelikle buradan beni seven herkesi öpüyorum. Özellikle Gözde Şan fanların hepsini teker teker öpüyorum. Her konserimde benimleler. Sizleri çok seviyorum.
Yardım lazım mı?
No, thank you very much. Set malzemesi var.
Peki.
Bu heykeli de Fransa'dan eski sevgilimle almıştık. Ama kim olduğunu söylemeyeceğim.
Peki Gözde Şan Hanım, acaba ne kadardır fiyatı bu heykelin?
10.000 euro falan galiba.
Çok iyi, çok iyi. Peki Gözde Hanım, halılarınız da çok ilgi çekici görünüyor. Mesela bunların da böyle özel bir hikayesi var mı?
Ay bunu bana çok kadim bir dostum aldı. Sevgili Toprak Can. Bu da bir İran halısıdır. Çok değerli.
Peki acaba bu salondaki en pahalı eşya hangisi desek mesela? Ne dersiniz bize?
En pahalı şey. Ay vallahi şimdi çok zor soru sordun. Bunların hepsi çok pahalı çünkü.
Evet kestik. <clears throat> Gözde Hanım çok teşekkür ederiz. Yönetmenlik hayatımın en muazzam günlerinden biriydi.
Ay canım benim.
Harikaydı, gerçekten harikaydı.
Bitti mi?
Yok biter mi hiç sizi bulmuşuz? Eğer müsaitse biz odanızı, banyonuzu görmek isteriz.
O zaman şöyle yapalım Gözde Hanım. Biz yukarı çıkalım, dinlenelim. O sırada arkadaşlar hazırlıklarını yapsınlar. Ha? Ne dersiniz? Hadi buyurun. Hadi.
Sökebilecek misin şampiyon?
Oğlum şu altının parlamasına bak. Ben bunun var ya anasını bile sökerim.
Ay nerede kaldı sizinkiler ya? Benim vaktim kalmadı ama. Ay çocuklar bende anksiyete var. Ne olur yapmayın.
Birazdan gelirler Gözde Hanım.
İyi bari bir kahve içelim. Ayten!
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 Ay nerede bu gerizekalı ya?
Aa, Gözde Hanım siz hiç zahmet etmeyin. Ben hemen hallederim.
Yok hayır, bunun hesabını verecek.
Ama Gözde Hanım bak gerilmeyin, sonra çok kötü fotoğraf verirsiniz. Siz gelin şöyle biraz dinlenin, ekip gelene kadar rahatlayın.
Gözdeşan, Gözdeşan. Ben size 2 dakika bir masaj yapayım. Vallahi hiçbir şeyiniz kalmayacak.
Ay ruhum daraldı yine ya. Ay düzgün yapacaksın.
Buralardan.
Oğlum bunu ne çok sıkmışlar be.
Olsun. Söktün ya sen ona bak.
Hadi hazır elimiz sıcakken şunu da halledelim bitsin.
Aynen aynen. Eyvah.
Ne oldu?
Gazanfer dedi.
Sizinle tekrar görüşmek istiyorum müsait olduğunuz bir zamanda. İnşallah. Mümkün mü acaba? İnşallah. Peki, çok teşekkür ederim.
Evet kardeşlerim, Gazanfer Bey'in anısını yaşatacağız. Adını mahallemizdeki bir sokak ismine vermek üzere başvurumuzu yapmış bulunmaktayız. Hatta mahallemizin hemen ilerisinde yapılmakta olan toplu konutlara da Gazanfer Evler isminin verilmesi için muhtarlık olarak bakanlığa faksımızı yolladık. Ve gelelim bizim sürprizimize. Mahallemizin gururu olan ünlü Türk büyüğü Gazanfer Nevizade'nin değerli evladı Kandemir Nevizade'yi alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Ah. Ah. Ya veletler arabaya aynı model sandık getiriyor. Bunların karışacağı en başından belli. Biz niye içini açıp bakmıyoruz ki ya?
Duyacaklar yavaş oğlum, hep o geri zekalı Gıyas yüzünden ya. Kandemir abi ne yapacak? Hadi biz çıktık buradan. Arasana Kandemir abi.
Abo o şimdi büstiye klozeti mi açacak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?